Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ı bitiriyoruz. İkinci serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve köyden ayrılmamaya karar verdim. Neden mi? Çünkü daha önce Stronghold'u burada bulmuştuk. Evet. İskelet bana aa, sakın kutup ayısı, ben sana ne yaptım? Ne yaptım ben sana? İki kalbim kaldı. Aa, bismillah. Ay. Canım azaldı. Ne yapıyorsun kutup ayısı? Ben sana vurdum mu hiç? Hey maşallah. Siz vuruyorsunuz. Lütfen. Bana 50 kişi gelse hiçbiri işlemez. Böyle kalkanı kırılana kadar devam mı edecekti? Ve etti. Koşarak eşyalarımı almalıyım. Koşarak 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 koşarak. Belki de kutup ayıları gitmiştir. Aa, doğdum ama hala bana vuruyor. Yeter yeter yeter. Aa, 50.000 tane eşyam var zaten. Elmas aldım mı? Kalkanım da bitmek üzere. Herhalde sona yaklaşınca yeni bir kalkan daha yapacağım. Kesinlikle yapacağım. Kalkanım zaten sona doğru biter. Tamam. O kutup ayısı yine bana saldırmaya başlamadan. Yani ben ona ne yaptım? Ben oradan usluca geçiyordum. Sanırım ona kötü bir şey yaptım. Evet, sanırım eski savaşımızı. Evet. Şimdi bu sefer bu köyün belki en ortasındadır Stronghold. Evet, en orta noktasını bulacağım köyümü ve oradan Stronghold'u bulmaya çalışacağım. En orta noktası neresi gibi? Bana en orta noktası şurası gibi geldi. Evet, herhalde burası köy meydanı. Çünkü çam burada. Tamam. Buraya kazacağım. Ya da buraya. Evet, buraya kazıyorum. İçime doğdu. Kesin burada. Hadi bakalım. Kesin burada bak. Kesin burada. Ay tamam. Burada olmayabilir.
Evet, bir meşaleye ihtiyacım olabilir. Tamam. Hadi kazmaya devam edelim. Burada olduğundan eminim Stronghold'un. Çünkü köyün en orta noktası burası. Belki buradadır. Yani tam eminim denemez ama. Köyün en orta noktası burası. Herhalde buradadır. Burada değil mi? Burada değilse onca yeri boşuna kazmış olacağım. Gerçekten mi? Lütfen boşuna kazmış olmayayım bu kadar yeri. Bu kadar yeri boşuna kazdıysam çıldırırım ben. İçime doğdu ya burada. Kötü düşünmeyelim. O. Ben nasıl bir tahminciyim ya. Yok artık, doğru çıktı. Doğru çıktı. Evet. Sanırım artık Stronghold'un yerini biliyoruz. Çünkü yani bu köyde olduğunu biliyordum zaten. Bu köyde olduğunu zaten biliyordum. Mantıken köyün orta noktasındadır Stronghold diye. Tamam. Evet, ben müthiş bir tahminciyim. Lütfen alkışa gerek yok. Gerçekten. Burası Stronghold'a gidiyor diye bir tabela asmalıyım herhalde. Evet arkadaşlar, Stronghold'u yine erkenden bulduk. Bence bu bölümü de burada bitirelim. Çünkü yani erkenden bulduk Stronghold'u. Artık nerede olduğunu biliyoruz Stronghold'un. Bir dakika, Stronghold'un evet olduğu yere işaret koydum. Ve kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.